Ettiniz hepimizi. Sağ olun, var olun. Silivri'nin açılışını açık konuşayım. Ben biraz özellikle de gelmek istedim. Şimdi hoş geldiniz, beş gittiniz, siz hoş geldiniz sohbeti yaptık karşılaştığımız arkadaşlarla ama bura biraz benim gibi de hissediyorum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü benim çocukluğum Silivri'de geçti. Güzelbahçe sitesinde bir yazlığımız vardı ve diyebilirim ki sanıyorum hayatımın herhalde en mutlu günleriydi. O yüzden Silivri'nin ben de böyle yeri ayrıdır, çok mutlulukla, umutla hatırladığım bir yerdir. Bu halini görünce de biraz üzüldüm demesem yalan olur yani. Daha sahil kasabası gibi bir yerdi benim gençliğimde diyeyim de yaşım ortaya çıksın. Tekrar hoş geldiniz. Şu anda ilçe başkanlığımızı açıyoruz. Yola çıktığımızda bizim iki tane bile ilçemiz yoktu biliyor musunuz Türkiye İşçi Partisi olarak. Bugün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinden otuz birinci ilçemizin açma şerefine sizlerle birlikte nail olacağız ve bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Onun için öncelikle bu ilçenin açılışında emeği geçen, zamanı geçen, parası geçen, gönüllü desteği geçen bütün yoldaşlarıma, bütün arkadaşlarıma huzurlarınızda bir teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten sağ olun. Çünkü ne zorluklarla bunların yapıldığını da inanın çok iyi biliyoruz. Biz şimdi diğer e, paralı zengin partiler var biliyorsunuz. Bizim vergilerimizden milyon milyon para alıyor bütün partiler seçim sürecinde. Türkiye İşçi Partisi öyle bir parti değil. Biz sadece ve yalnızca dostlarımızın, arkadaşlarımızın, destekçilerimizin bağışlarıyla ayakta duruyoruz. O yüzden şuraya vereceğimiz işte bin lira diyeceğim ama eminim çok daha fazladır kiralar uçtuğu için. Kira, buraya alınacak bir çay, bir şeker bile biliyorum ki bu yoldaşlarımız için aslında hani bir külfet haline gelebiliyor ve buna rağmen bunu yapıyorlar. O yüzden gerçekten bir kere daha teşekkür ediyorum. İyi ki bu mücadeleyi büyütmek için bu kadar özveriyle çalışıyorsunuz. Var olsun Silivri ilçe örgütümüz diyorum. Bunları, bunu önemsememin de bir sebebi var biliyor musunuz? Böyle sık sık şey diyorum, duy- duymuşsunuzdur hani bu meclis dediğimiz yer yaşlı, zengin, patron erkekler kulübü diye. Bunu hani komiklik olsun diye vesaire söylemiyorum inan, bu inanın bu tespit önemli bir tespit ve az önce bahsettiğim ilçe açılışının bu kadar bizim için külfetli olma sebebiyle de aynı şey. Yani şu anda bizim yönetildiğimiz ülkede sevgili arkadaşlar bizleri düşünen hiç kimse yok ya. O mecliste bizleri düşünen gerçekten çok az sayıda insan var. O yüzden biz bu haldeyiz. O yüzden buranın kirası uçtu. O yüzden çocuklar iki ampul açmaya korkacaklar elektrik faturası kaç para gelecek diye. O yüzden üç, evde olduğu gibi burada da üç kat hırkayla oturacağız. Üstümüze bir battaniye sayacağız ki doğalgaz faturası gelmesin diye. Bunların hepsini hepimiz iliklerimize kadar hissediyoruz ve neden diye soruyoruz biz artık arkadaşlar, neden?
Hani diyorlar ya biz çok büyük ülkeyiz, biz çok güçlü ülkeyiz, biz şöyle ülkeyiz. E, e biz patlıcanları mıyız bu ülkenin vatandaşları mıyız arkadaşlar? Biz neden hiç pay alamıyoruz bu büyümeden, bu zenginliklerden, bu şeylerden? İşte tam bu söylediğim sebep yüzünden. Çünkü bir grup yaşlı, zengin, erkek patron tarafından yönetiliyoruz. Ve siyaset dediğimiz şey aslında çok basit. Teşekkür ederim. Birkaç kadın arkadaşım beni beğendiklerini söylediler. Onur ettiler beni, sağ olun. Bunun bir sebebi var. Kendimiz gibi gördüğümüzde biz kendimizi aslında yakın hissediyoruz. Ve siyaset dediğimiz şey bu. Bazı insanlar geliyor diyorlar ki ben sizi temsil edeceğim. Beni seç. Ben sana oy benziyorum. Bana oy ver. Ben senin haklarını gözeteceğim. Bu şekilde bizden oy alıyorlar. Sonra ne yapıyorlar arkadaşlar oraya gidip? Allah aşkına ne yapıyorlar? Biz neden bu haldeyiz? Tam olarak bu insanlar bizi kandırdığı için bu haldeyiz. Bizi kandırıyorlar ama kendi temsil ettikleri kitleyi kandırmıyorlar. Onlar bu ülkenin çok azınlığı olan, bizlerin sırtından geçinen bir grup insanın temsilcisi. Bu kadar basit. Yani ben beş yıldır meclisteyim sevgili arkadaşlar. Ya kul hakkı için bir tane, bir tane vatandaşın lehine, bizlerin hayatını kolaylaştıracak bir yasama faaliyeti yaptığımızı görmedim ya. Görmedim, göremiyorum. Pandemi dönemi oluyor, yok teşvikler açıklanıyor bilmem ne. Bir heves açıp bakıyoruz böyle turizm işçileri için falan bir şey var mıdır diye. Aa, yok, turizm patronlarına teşvik açıklıyorlar. Hepimiz vergi yükü bilmem ne altında eziliyoruz değil mi? Kredi borçlarını ödeyemiyoruz. Zaten kredi bile vermiyorlar artık bize ya. Bir tane taksidini geciktirsek banka kapımıza dayanıyor. Ama devletin bizim vergilerimizden toplayıp yine bunlara peşkeş çektiği yüz milyonlarca dolarların hesabı sorulmuyor, üstü kapatılıyor. Onun da parası yine bizim cebimizden çıkıyor. İşte Silivri'nin açılışı çok önemli. TİP'in ilçelerinin açılışı çok önemli diyorum ya, bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Bizim artık kendimizi temsil edecek insanları o parlamentoya yollamaya ve hop bir dakika kardeş burada biz de varız demeye ihtiyacımız var. Çünkü biz bunu yapmadığımız zaman bizim ekmeğimizi çalıyorlar. Ya dünyada bizim kadar çok çalışan ülke yok. Aynı zamanda dünyada bizim kadar çok işsiz olan ülke yok. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Sayın Uğraş'ı gördüm aramızda burada. Oğlu katledildi. Katili bulunabiliyor mu? Soruşturma yapılabiliyor mu? Kaç çocuk var Burak gibi sevgili Burak gibi bu ülkede? Kaç çocuk var? Hiçbirinin hesabı sorulmuyor. Neden? Çünkü sizin vekiliniz yok. Çünkü sizin bakanınız yok. Çünkü sizin bir, özür dileyerek söylüyorum, devletiniz yok şu anda. Kutsal kutsal diye bize anlattıkları devlet bize ait değil arkadaşlar. Patronlara ait, zenginlere ait. Onların da derdi ne? Sen Türksün, o Kürt, o Alevi, bu Sünni bilmem ne diye diye bu gerçekleri bizden saklamaya çalışıyorlar.
Çok uzattım, özür diliyorum ama gerçekten Silivri ilçenin açılışı işte bu yüzden önemli. Bizlerin çoğalması, sesimizi yükseltmemiz, birbirimizden güç almamız tam olarak bu yüzden önemli. üç beş tane patron oturup kendi aralarında bizim on iki saat çalışıp alacağımız ücreti sekiz bin lira diye belirleyemesin diye kıymetli. Aramızda emekli arkadaşlar var. Bir ömür ya, bir ömür bu ülkeye hizmet etmiş insanlar sadaka gibi üç dört bin liraya geçinmeye mecbur bırakılmasın diye kıymetli. O yüzden bir kez daha iyi ki buradasınız, iyi ki bizimlesiniz. İlk hedefimiz karşımızda bu patronlara ait saray rejimini yerle bir etmek, daha sonra da bizleri bu ülkenin yönetimine getirmek arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için. Hadi gelin ilçemizi açalım. Son olmasın, çoğalalım, hep birlikte çoğalalım. Çok teşekkürler.